25 yılını dolduran erkek ya da 20 hizmet yılını dolduran kadın memurlardan görevlerinden istifa etmek suretiyle ayrılıp da yaşlarını açıktayken doldurmayı bekleyenlere emekli aylığı bağlanmadığı için emeklilik ikramiyesi ödenmesi de mümkün değildir. Bu durumdakilere yaşlarını da doldurdukları tarihten sonra kurumumuza yapacakları emeklilik müracaatları üzerine müracaat tarihlerini takip eden ay başından itibaren aylık bağlanır. Açıktayken emeklilik hakkını kazananların aylık ve ikramiyeleri başvuru tarihinde geçerli katsayı ve diğer unsurlar üzerinden hesap edilmek suretiyle ödenmektedir.